Birinci sorumuz gelsin. Hı, nasılsın? İyiyim. Gerçek adın ne? Nehir. En sevdiğin renk? Yeşil. En sevdiğin meyve? Kivi. Ejder meyvesi. En sevdiğin gaçacı? Gacha Leisa. Tamam, sıradaki soru gelsin. Evet. Ee, beni ikizin olmasam da beni seviyor musun? Evet, seviyorum. Burcun ne? Boğa. Doğum günü tarihin yılı söylemene gerek yok. Bunu cevaplamayacağım, özür dilerim. En sevdiğin renk yeşil. En sevdiğin Türkçe isim tabii kendi adım olan Nehir. En sevdiğin hayvan kedi, köpek fark etmez. Hepsini çok seviyorum. Yani bir hayvan severim. Hepsini eşit derecede seviyorum. Sıradaki soru. Nasılsın? İyiyim. Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın? Söylemeyeceğim, özür dilerim. Biz ne kadar sevdiğin bir pastayla gösterecek olsa nasıl olurdu? Bunu anlamadım, özür dilerim. Beni seviyor mu? Tabii ki de seviyorum. Bu söyle soru mu olur ya? Benim evime konuk olur musun? Gacha Life'daysa tabii ki evet. Burcu nedir? Boğa. Gerçek adın ne? Nehir. Göz rengin ne? Kahverengi, açık kahverengi. Beni seviyor musun? Evet, seni seviyorum. Bana abone misin? Evet, sana aboneyim. Kaç yaşındasın? Özür dilerim, bunu cevaplamayacağım. En sevdiğin tatlı? Bütün tatlılar şerbetli hariç. Hiç doğum günü partisi yaptım mı? Evet, çok kez yaptım. Yani e, yedi yaşıma kadar, sekiz dokuz yaşıma kadar hep partiyle yaptım. Arkadaşın doğum günü partisine gittin mi? Gittim. Muz sever misin? Hayır, sevmem. Bu soruların hepsini cevapladım mı? Evet. Sen yanlış anlamışsın. Bu e, Dara videosu değil. Dara olsaydı bunu yapardım. Ama bu soru cevap. Benim bu hesaptan önce Gacha ile ilgili olmayan bir hesabım vardı. on iki aboneydim orada. Ee, onun üzerine tekrar hesap açtığımda on iki abone olarak başladım yani. Starcan, çok özür dilerim. Ee, bunu sesimle yaptığım için karakterimi koymadım. Karakterle yapsaydım cidden bak seni de koyardım. Başka bir videoda koyacağım seni. Söz veriyorum. Özür dilerim yani. Şu an üzüldüm ya.